Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağıt 26. bölümden dizinin baş oyuncusu Ferit'le yani Mert Ramazan Demir'den ve Afra Sarazoğlu'na muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Dizinin setinden seçimleri sırası kamera arkası güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yalı tapkınların ilgili güzel bilgilerimiz olacak, spoilerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim aktif edenler tüm gelişmelerden anında haber haberdar olabilirsiniz arkadaşlar güzel paylaşımlarımız olacak siz zeytin arkadaşlar dizinin analizi olacak O yüzden bizi takip edin arkadaşlar güzel paylaşımlarımızı beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz yorumlarınızı seve seve okuyacağım Şimdilik benden bu kadar Kendinize iyi bakın bizi haberleri